Bugün sizlere gerçekten ilginç ve düşündürücü bir hikaye anlatacağım. Bir
Question to all my Muslim friends out there. I have been looking into the Quran, reading and studying a lot, and there's something I don't understand. What are the Hadiths? Are the Hadiths part of the Quran, or is that something added on top of it? Is it is it a staple? Is it part of Islam, or is
genç düşünün, adı Grayson. Grayson, Hristiyan bir genç ve kendi YouTube kanalında gerçekten beklenmedik bir video paylaşarak bir çığır açtı. Ne mi yaptı? Saatlerce süren bir maraton seansında Kur'an ve İncil okuyarak cesaretini gösterdi. Evet, yanlış duymadınız. Grayson, bu videolarda Kur'an'ın ve İncil'in tamamını okudu. Her iki kutsal metni de baştan sona okuma deneyimi ona bazı beklenmedik sürprizler getirdi. Hayatı boyunca kutsal kitabı incelemiş. Ama metnin tamamını baştan sona okumak ona yeni bir bakış açısı kazandırmış. Eski ahitte bulunan ve çılgınca bir şey olarak tanımladığı zulüm karşısında şok olmuş. Düşünsenize, yıllarca incelediğiniz bir kitapta bir anda sizi şaşırtan ve düşündüren bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Gerçekten etkileyici değil mi? Kur'an'ı okurken ise iki din arasında pek çok ortak değerin farkına varmış. İslam ve Hristiyanlık arasında aslında ne kadar çok benzerlik olduğunu keşfetmiş. Kur'an, İncil'e göre daha küçük bir kitap olmasına rağmen olağanüstü bir derinlik ve yoğunluk taşıyor. Gerçekten büyüleyici bir deneyim. Greyson bir videosunda şöyle söylüyor: Hristiyan olarak Kur'an'ın tamamını okudum ve fark ettim ki depresyon hapşırıklar gibi gerçek değildir. Gerçek değil, sadece uyanmalısın. Ciddiyim, kendime gelmem lazım. Kur'an tam da size anlattığı noktadır, nasıl erkek olunur? Eğer kadınsanız, bilmiyorum çünkü kadın değilim, o yüzden okudum. Bu bir erkek bakış açısı ama tam anlamıyla. Eskiden Müslümanları terörist olarak düşünürdüm, dürüst olmak gerekirse, çünkü Amerika'daki haberler öyle gösteriyordu. Sadece bir başörtüsünü terörizmle ilişkilendiriyordum. Bu şaka gibi ama gerçek. Kur'an'ı okuduktan sonra, şimdi bir Müslüman gördüğümde veya havaalanında dua eden birini gördüğümde, onları Hristiyanlar gibi iyi insanlar olarak görüyorum. İnsanların dinler hakkında ne düşündüğünü görmek ilginç. Düşünüyorsun ki, hayır, onlar iyi değil. Ama git ve kendin oku, Hristiyanlık gibi. Hepimiz aynı takımdayız. Bölünen bir krallık düşecektir. Öte yandan Greyson, çağdaş Hristiyanlığın temelini kaybettiğini düşünüyor. Bu görüş, onu İsa'nın bölünmüş bir krallığın yıkılacağıyla ilgili sözleri üzerinde düşünmeye yönlendirmiş. Düşünsenize, bu kadar derin ve anlamlı bir mesaj.